anneciğim. Aksaçlı başını alıp eline, Kara hülyalara dal anneciğim. O titrek kalbini bahtın yerine, Bitü gibi sal anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar, Gecenin ardında yine bir gece var. Çocuklar hıçkırır. Anneler ağlar. Yaşlı gözlerimle kal anneciğim. Gözlerinde aksi bir derin için. Kanadın yayılmış çırpınmak için. Bu kış yolculuk var diyorsa için beni de beraber al anneciğim beni de beraber al anneciğim beni de beraber al al anneciğim